Arkadaşlar hepinize merhaba. Twitter'da paylaşmış olduğum bir tweet serisinden sonra aslında bu konuyla ilgili çok fazla bir talep olduğunu gördüm. Yurt dışından nasıl para kazanabiliriz, internet üzerinden nasıl para Türkiye'ye getirebiliriz, dolar kazanabiliriz diye bir sorular vardı. Özellikle o tweet serisi Çağrı Hoca'nın sayesinde de çok fazla kişiye ulaştı. Orada da aslında benim söylemek istediğim bunu herkesin yapabileceğiydi ama özellikle mesaj kutuma çok fazla mesaj gelince nasıl yapabiliriz, nereden başlamalıyız şeklinde hemen hızlıca bir video çekmek istedim ki bu, bunu yine o tweet serisine eklerim bilgiseline ve orada herkes de ulaşabilir diye düşünüyorum buna. Şimdi öncelikle biliyorsunuz internetten para kazanmak son zamanlarda çok fazla popüler olmaya başladı. Ama bu bugünün işi değil. Aslında on yıl önce de yirmi yıl önce de internetten para kazanılıyordu. Sadece artık yavaş yavaş bazı araçların kolaylaşmasıyla birlikte herkes bu imkanlardan yararlanmak istemeye başladı ve yavaş yavaş da aslında halk diline, hepimizin konuştuğu alanlara indi ve hepimiz artık birbirimize sohbet ederken de aa gördün mü Instagram'dan şunu satmışlar, aa Instagram'dan bunu gösteriyor, WhatsApp'tan iletişime geçelim bunu satın almaya çalışalım deniyor. Yani artık iletişim araçları çok yaygın. E, ama benim bahsettiğim şey biraz daha yeteneklerinizle, becerilerinizle bazı web siteleri üzerinden, tabii ki bunlardan en bilineni Upwork, farklı sitelerden yetmişe yakın bunun gibi farklı site var. Bir hizmet sunarak para kazanmak üzerine benim anlatacaklarım sizlere arkadaşlar. Bunlardan başlamadan önce aslında bu işin bir üç aşaması var. Yani siz online olarak döviz kazanmak, dolar kazanmak istiyorsanız yapmanız gereken şu ilk üç aşama var. Bu ilk üç aşama içinde yapmanız gerekenleri ben size kısaca bir özetlemeye çalışacağım. Daha sonra da yine bu videonun altında yorumlarda veya Twitter'dan Faruk Erdoğan handle ile bana ulaşabilirsiniz. Bu işi başlamadan önce birinci olarak bilmeniz gereken ilk şey kendinizi tanımak arkadaşlar. Çünkü bir kişi kendini tanırsa eğer, neleri yaptığını, nelerden keyif aldığını bilirse o kişinin yaptığı işte daha verimli olması, daha hızlı üretmesi, daha üretken olması söz konusu oluyor. O yüzden öncelikle kendinizi tanımanız lazım. Kendinizi tanıdıktan sonra siz bu işi yapmaya uygun musunuz? Yani internet üzerinden, belki evde, belki bir sahil kenarında, belki bir köyde internet üzerinden online olarak para kazanacaksınız ama karakteriniz bu iş için uygun mu? Yani yalıtımlı bir yerde yaşıyorsunuz. Ofis ortamı gibi çevrenizde çok fazla insan olmuyor. Tabii ki buna maddi kaynaklarla bakan arkadaşlarım hemen ilk olarak ben dolar kazanmak istiyorum. Muhakkak önce dolar gelsin, para gelsin diyen arkadaşlarım bu söylediklerimi göz ardı ediyor. Ama bunlar bu işte başarılı olmanın çok önemli kurallarından bir tanesi. Yani siz eğer gerçekten sosyal bir insansanız, etrafınızda insanların olmasını istiyorsanız belki de böyle bir freelancer model çalışmak size rahatsız edebilir veya coworking space dediğimiz alanlarda yine çalışmaya gidebilirsiniz. Orada farklı insanlar var. Ama orada sürekli değişenler insanlar olacağı için yeni birileriyle tanışmak bir emek isteyen bir süreç.
Belki istediğiniz tatmini vermeyebilir size. İlk olarak yapmanız gereken kendinizi tanımak. Yazmaktan belki hoşlanıyorsunuz. Belki bilgisayar önünde vakit geçirmekten hoşlanıyorsunuz. Bir fikrim yok. İletişiminiz güçlü mü? Çünkü bu işte iletişim gerçekten önemli. E, yabancı diliniz ne seviyede? Bunları ben iyi biliyor muyum? Yani bir aslında SWOT analizi yaparak güçlü yanlarınızı ve zayıf yanlarınızı yazıyorsunuz. O zayıf yanları nasıl güçlü hale dönüştürebilirim diye düşünmeye başlayabilirsiniz arkadaşlar. İlk iş bu. Kendinizi tanımaya başladıktan sonra aslında geçeceğiniz bir evre var ki o da bu işi yapacağınız evre. Yeteneğinizi keşfetmek. Bugün belki bir pazarlama departmanında çalışıyorsunuz. Sosyal medya hesapları yönetiyorsunuz veya bir e, reklam için script yazıyorsunuz. Reklam için bir metin yazarlığı yapıyorsunuz, reklam işi yapıyorsunuz. Veya muhasebede, finansla uğraşıyorsunuz. Ve bugün Türkiye'de normal hayatta, iş hayatının sahip olduğu bütün işler dünyanın herhangi bir yerindeki farklı şirketler tarafından da talep gören işler arkadaşlar. O yüzden aslında sizin gerçekten ihtiyaç duyulan bir işi yaptığınızı biliyor olmanız çok önemli. Bugün belki de bir kredi derecelendirme işi yapıyorsunuz bir bankada. Bunun önemi yok. Belki de çok farklı bir şekilde oto galeride araç satıyorsunuz. Bilmiyorum ne yaptığınızla ilgili ama yeteneğinizi keşfetmek burada sizin için en önemli şeylerden bir tanesi. Benim tavsiyem son üç yıldır, dört yıldır yaptığınız işleri artık bir yetenek olarak kendi havuzunuza alıp bu hizmetleri sunabilirim diyebilirsiniz. Web tasarımı yapıyor olabilirsiniz, yazılım yapıyor olabilirsiniz. Ya en basitten dediğim gibi finansla muhasebe işleri yapabilirsiniz. Yurt dışından başka bir firmanın, bazı orada kurallar değişiyor ama ufak tefek de olsa benzer genellikle muhasebesini, finansal Excel'lerini hazırlayabilirsiniz. Sosyal medya hesaplarını yurt dışındaki şirketlerin yönetmeyi teklif edebilirsiniz. Yine grafik tasarım işleri, Facebook'ta küçük flyer'lar yapmak, küçük logolar, küçük bannerlar tasarlamak veya büyüklerini tasarlamak, bunların tamamıyla yeteneklerinizle örtüşen şeyler. Eğer bir yeteneğiniz yoksa bazı ürün ve araçlar var, işte Vidobu gibi veya LinkedIn'deki LinkedIn Learning gibi bazı bölümlerde kendi yeteneklerinizi geliştirebilirsiniz. O yeteneklerinizi geliştirdiğinizde şuna emin olabilirsiniz ki o yeteneklerden para kazanırsınız. Ama çok ama az bir şekilde para kazanmanız sizin mümkün hale gelir. Tabii ki burada en önemli sizin halletmeniz gereken şey yabancı dil arkadaşlar. O yabancı dili çözmeden bu tarz yurt dışında iş yapmanın zorlukları olduğunu bilmeniz lazım. Evet, yok mu hiç İngilizce bilmeden yapanlar var. Benim bazı platformlarda bazen bir iş teklifi açıyorum. Yani bir ilan yayınlıyorum bana hizmet versinler diye. Pakistan'dan birisi mesela bana yazıyor. Çok farklı bir, yani İngilizce yazdı belli ama muhtemelen Google Translate'i kullanmış, oradan dönmüş, bir şeyler yazmaya çalışmış. E, tabii ki bu da olabilir. Yani günün sonunda o insanın ne iş yaptığına bakıyor birçok işveren. E, ama o işin sürekli olmasını istiyorsanız iletişim de aslında işverenler tarafından bir kriter. O yüzden sizin buna dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar.
Siz bir yeteneğinizi kendinizi tanıdınız. Bu işi yapmaya uygun olup olmadığınızı düşündünüz. Bir yeteneğinizin olduğunu düşünüyorsunuz. Şimdi ne yapmak gerekiyor diyeceksiniz. İşte burada devreye de araçlar giriyor. Diyelim ki grafik tasarım yapıyorsunuz ve yazılım yapıyorsunuz. Araçlar kısmında da arkadaşlar aslında sizin tamamıyla bu bahsettiğim grafik tasarımını, yazılımsal iş süreçlerini internet üzerinden firmalara sunmak. Bugün çok farklı uygulamalar var. Ben bu videonun devamını, bir sonraki videosunu da internet üzerinden iş yapılabilir siteleri listeleyeceğim sizlere. Onlara ulaşabilirsiniz. Çok fazla site var. Upwork sadece bunlardan bir tanesi ve şöyle de bir problem var. Bazı müşteriler sadece bir kanalı kullanıyor. Yani bazı müşteriler sadece Upwork'u kullanırken bazı müşteriler sadece Fiverr'ı kullanıyor mesela. Veya bazı müşteriler sadece People Per Hour diye bir site var, onu kullanabiliyorlar. Kimi eskiden beri bu işi yapanlar Freelancer'ı kullanıyorlar. Yani buradaki amaç aslında sizin yeni müşterilere ulaşmanızı sağlayan bir araç bunların tamamı. Hepsinin farklı özellikleri var. Aldıkları komisyonlar biri, birbirlerine yakın. Ama ortalama bir şekilde size bir araç, araç sunuyorlar. Bir platform veriyorlar ve size bir müşteri getiriyorlar arkadaşlar. E, o yüzden de burada birçok arkadaşımız size Upwork'ü anlatmak istiyor. Upwork'le ilgili bir şeyler yapmak istiyor ama bu bir araç. O yüzden siz bu araçları gir kullanmaya başlamadan önce ilk yapmanız gereken şey kendinizi tanıyın. Kendinizi tanımak çok önemli bir şey arkadaşlar. Sonra yeteneklerinizi keşfedin. Yeteneğinizi keşfettikten sonra gerçekten bir C V hazırlayın. Bakın bu platformları, bu araçları kullanırken size bunu soracaklar. Sizin yeteneğiniz ne? Kaç yıldır bu işi yapıyorsunuz? Şu anda bu işi yapmanıza işte vesile olan araçlar ne? Kullandığınız araçlar ne diye soracaklar. İşte daha önce yaptığınız işlerden referanslarınız var mı diye soracaklar. Yani Upwork'e girdiğinizde size bu soruları soruyor. Sizin hazırlıklı olmanız lazım. Hazırlayıp güzel bir C V'nizi oraya yazmanız lazım. Çünkü sonuçta C V'nizi görücüye çıkarıyorsunuz ve insanlar orada sizin yaptığınız işlere bakarak sizin hizmetinizi satın almak istiyorlar. Sadece Upwork için söylemiyorum, Fiverr için söylüyorum, Freelancer için söylüyorum, Guru için söylüyorum. Birçok farklı platform var. Hepsi için yapmanız gerekenler çok bariz ve net. Öncelikle kendinizi tanımak, yeteneklerinizi keşfetmek ve kullanacağınız araçlar için içerik hazırlamak çok önemli. Tabii bununla birlikte eğer portföyünüz yoksa bir portföy hazırlamak, yazılımsal anlamda olabilir, grafiksel anlamda olabilir, tasarımsal anlamda olabilir. Yaklaşımını bilmiyorum ama bugün internet üzerinde bir yeteneğiniz varsa bunu paraya dönüştürmek arkadaşlar gerçekten kolay ama bazı şeyleri yapmanız lazım. Yani bazı kriterlere bağlı. Evet, hizmeti açar açmaz siz o internette insanlar gelip sizden hemen alışveriş yapmaya başlamıyor.
İşte bir şekilde kendinizi yine pazarlamanız gerekiyor. Bununla birlikte bir blog açmanız gerekebiliyor. Bununla birlikte sosyal medya kanallarında kendinize profil yaratmanız gerekebiliyor. Çünkü karşıdaki insan size bir para ödeyeceği zaman bu kişinin gerçek bir kimliği olup olmadığını merak ediyor. Ve siz gerçekten alanınızla ilgili interneti besliyorsanız, işte sosyal medyadan, bloglardan bu bilgileri paylaşıyorsanız kişi diyor ki aa tamam, ben bu kişiyle çalışabilirim. Zaten geçmişten beri o bu işi yapıyor. Hızlı bir şekilde iş çıkartacağına eminim, güveniyorum deyip sizden iş almayı deneyebiliyor arkadaşlar. Hepsinin çok farklı detayları var. Ben e, bu bilgi seri, yani Twitter, tweet'teki e, çok ilgi görünce hemen bu videoyu çekmek istedim, kaydetmek istedim. Yani umuyorum bir sonraki videoda daha detaylı bu konulara girme şansım olur. Eğer kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmayı ve ilgileneceğini düşüneceğiniz arkadaşları da davet etmeyi unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşçakalın.